Cihazımız 20 ülke parası sayar ve otomatik mod ve multi olmak üzere iki akıllı mod vardır. Otomatik modda hangi ülkeyi koyarsanız onu sayar. Multi'de diğer paraların hepsini aynı anda sayar. Otomatik modu aldım. Parayı koyuyorum. Sahteyi ayıkladım. Restart dedim. Şimdi paraları aldım. Kur tuşuna basıyorum. Multi sistemini aldım makineyi. Dolar ve euro da koyuyorum içine. Dolar ve euroları da koydum. Şimdi burada dolar ve eurolarla beraber TL'yi de sayacak. Sahtemizi aldık. TL, dolar, euro hangi paradan kaç tane saydım otomatik olaraktan raporluyor size.